Hiç farkında olmadan bir dolandırıcılık suçunun parçası haline gelebileceğinizi biliyor musunuz? Peki kolay para kazanın gibi bir teklif sizi bir suçun parçası haline getirebilir mi? Ya da sosyal medyada gördüğünüz bir iş ilanı aslında sizi nitelikli dolandırıcılığa sürükleyen bir tuzak olabilir mi? Bugün sizlere son dönemde hem ülkemizde hem de dünyada yaygınlaşan bir dolandırıcılık yöntemi olan ve özellikle banka hesaplarının kullandırılması yoluyla yapılan Money Muling yani para kuryesi dolandırıcılığından bahsedeceğiz. Bu yöntem nasıl işliyor, hukuki boyutları neler ve bu tuzağa düşmemenin yolları nelerdir? Gelin bu konuyu hep birlikte inceleyelim. Merhaba, ben Avukat Berkay Karakaş. Money Muling, Türkçe karşılığı ile para kuryesi dolandırıcılığı, yasa dışı yollardan elde edilen paraların farkında olarak veya olmayarak kendi banka hesabından başka kişilere aktaran kişilerin suça iştirak ettiği bir dolandırıcılık yöntemidir. İşleyiş şu şekilde başlar. Dolandırıcılar çeşitli vaatlerle veya tehditlerle bireylerden banka hesaplarını kullanmalarını ister ve hatta banka hesabı açmalarını talep eder. En sık rastlanan senaryolar ise şunlardır. Kolay para kazanma vaadiyle bireyler cezbedilir, sahte iş teklifleriyle banka bilgileri alınır veya sosyal medya aracılığıyla insanlar manipüle edilir. Ancak çok önemli bir gerçek vardır ki o da banka hesabınızı kullandırdığınızda siz de dolandırıcılık zincirinin bir halkası haline gelirsiniz ve bu durum ciddi hukuki yaptırımları beraberinde getirir. Türk Ceza Kanunu'nun 158. maddesinde düzenlenen dolandırıcılık suçunun nitelikli halinde 3 yıldan az olmamak üzere cezalandırma söz konusudur. Banka hesabının bir başkasına kiralanmasında ise dolandırıcılığın nitelikli hallerinden 158. maddenin F bendinde düzenlenen bilişim sistemlerinin banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık olduğu değerlendirilmektedir. Maalesef F bendi kapsamında yani bilişim sistemlerinin banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle yapılan dolandırıcılık suçunda suçun cezasının 4 yıldan az olamayacağı ve adli para cezasının da elde edilen menfaatin 2 katından az olamayacağı kanunda düzenlenmiştir. Ancak eğer ki etkin pişmanlık indiriminden faydalanırsanız bu kadar ağır bir ceza almayabilirsiniz. Bu sebeple banka hesabını kullandırma nedeniyle dolandırıcılık suçundan yargılanıyorsanız henüz çok geç olmadan hukuki bir yardım almanız ve gereken adımları doğru zamanda atmanız sizin lehinize olacaktır. Nitekim bu konuda Yargıtay kararları da çok çarpıcı örnekler sunmaktadır. Örneğin bir kişi banka hesabını kiralamış ve dolandırıcıların bu hesabı yasa dışı para transferleri için kullandığını öğrendiğinde benim haberim yoktu savunması yapmıştır. Ancak Yargıtay bu durumda hesap sahibinin sorumluluğunu kabul ederek hesap sahipleri kendi hesaplarından yapılan her işlemden haberdar olmak zorundadır şeklinde bir karar vermiştir. Zira haksız kazancı elde eden kişiler bu paraların kaynağını ve meşruiyetini kanıtlamakla yükümlüdür. Aksi takdirde suçlu kabul edileceklerdir. Ancak en son Yargıtay tarafından verilen güncel bir kararda da hesap sahibinin sorgusuz sualsiz sorumlu tutulamayacağı ve suç kastının olmadığı gerekçesiyle beraat kararı verildiğini de belirtmek isteriz. Yargıtay 11. Ceza Dairesi'nin banka hesabını kullandıran sanığın dolandırıcılık suçuna dair hukuki durumuna ilişkin güncel ve önemli emsal kararında da kartının iptal olduğunu söyleyen diğer sanığa arkadaşlıktan, ahbaplıktan kaynaklanan güvenden ötürü kullandıran, ilgili banka hesabına transfer edilen bu tutarlardan herhangi bir şekilde pay, komisyon veya belirli bir oran aldığı ispatlanamayan sanığın beraatine karar verilmesine gerektiği yönde karar vermiştir. Yine de belirtmek gerekir ki her dosya kendi içinde somut olaya göre ayrıca değerlendirilecektir. Money muling yani para kuryesi dolandırıcılığına karışmış olmak az önce değindiğimiz üzere hem hapis hem de adli para cezası gibi ağır yaptırımlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Nitelikli dolandırıcılık suçu kapsamında 4 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası alabilirsiniz. Ayrıca dolandırıcılara sağladığınız fayda miktarı kadar para cezasıyla karşılaşabilir ve mağdurların uğradığı zararlardan da siz sorumlu tutulabilirsiniz. Dolandırıcılardan korunmak için kolay para vaatlerine kanmamalı, banka hesabınızı başkalarına kullandırmamalı ve şüpheli bir durumda mutlaka bir avukata danışmalısınız. Unutmayın, banka hesabınızı kullandırdığınız her işlemden siz sorumlusunuz. Bilinçsizce veya bilerek bu tür bir işleme dahil olursanız hukuki yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Sonuç olarak bir anlık nakit ihtiyacınızı karşılamak amacıyla kötü niyetli bu kişileri banka hesabınızı kullandırdığınızda geri dönüşü olmayan ve büyük hukuki sorumluluklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.